Merhaba kıymetli arkadaşlar, İbrahim Hoca'nın sayfasına hoş geldiniz. 6. sınıf Türkçe dersi 2. dönem 2. örnek yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Yazılımız 100 puan üzerinden değerlendiriliyor. İlk sorumuz hemen ekranımıza geliyor. Bu ifade aşağıdaki atasözlerinden hangisinin açıklamasıdır? İnsan akrabası, yakınları ile varlığını gösterir. Bunlar olmazsa cılız ve güçsüzdür. Burada kastedilen anlam nedir? Atasözü olarak ağaç yaprağıyla gürler diyebiliriz. Yalnız taştan duvar olmaz diyebiliriz. Bir elin nesi var, iki elin sesi var diyebiliriz. Hemen şıklarımıza baktığımızda akıl için yol birdir, olmaz. Ağaç yaprağıyla gürler, evet. Damlaya damlaya göl olur, olmaz. Her koyun kendi bacağından asılır, olmaz. Bu sebeple birinci sorumuzun doğru cevabı Bursa'dır diyoruz. İkinci sorumuza baktığımızda aşağıdaki deyimlerden hangisinin açıklaması yanlıştır? Lütfen soru köküne dikkat edelim. A. Ağız kalabalığı etmek, konu dışı gereksiz sözler söylemek. Burası doğru. Hemen B'ye baktığımızda ağzından düşürmemek, hep aynı şeyin sözünü etmek. Bu da doğru. C'ye baktığımızda ağzından kaçırmak, söylemek istemediği şeyi farkında olmadan söyleyivermek. Bu da doğru. Ağzına sakız olmak, bir şeyden büyük zarar görmek. Hayır. Ağzına sakız olmak demek dedikodusuna konu olmak anlamında kullanıldığı için ikinci sorumuzun doğru cevabı Denizli'dir diyoruz. Üçüncü sorumuza baktığımızda aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi türemiş değildir? Türemiş biliyorsunuz ki kıymetli arkadaşlar yapım eki almış kelimelerden bahsediyoruz. A. Okuduğu kitabı henüz bitirememiş. Burada bir yapım eki yok. Burada var olan ekimiz belirtme hal ekidir. Yani çekim ekidir. Aslında aradığımız cevap Adana'da var ama diğerlerinden teyit edelim. Masadaki tuzlu derken tuzdan tuzluk olmuş yapım ekidir. Basket oynarken gözlüğü kırıldı, gözden gözlük olmuş yapım ekidir. Evet. Denizli'ye baktığımızda eve gelirken tatlı aldım, tatlı, tuzlu, tuzsuz, tatsız derken bunlar yapım ekidir. Bu sebeple üçüncü sorumuzun doğru cevabı Adana'dır diyoruz. Dördüncü sorumuza geldiğimizde aşağıdaki sözcüklerden hangisi basit yapılı değildir? Hemen baktığımızda evinden diyoruz, bakın basit yapılıdır. Susuzluktan diyoruz, su, susuz, susuzluk bunlar yapım ekidir. Kilerden diyoruz, çekim eki, kitaptan diyoruz, çekim eki. O zaman Bursa'daki türemiş bir sözcük olduğu için yani basit yapılı değildir diyoruz.
Beşinci sorumuza geldiğimizde aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi mecaz anlamlı değildir? Hemen baktığımızda ödevimi yapmadığım için öğretmen bana kızmıştı. Kızmak ifadesine lütfen dikkat edelim. Bu tuzak bir sorumuzdur. Kızmak sinirlenmek anlamında kullanılırsa burada ne olarak kullanılır? Mecaz anlamı olarak kullanılır. Hemen bakıyoruz. Yeni komşularımız çok sıcak insanlarmış. Sıcak insanlar dediğimizde bakın burada mecaz anlamda kullanmışız. C. Top oynayan çocuklar camı kırdılar. Kırdılar burada gerçek anlamdır. D. Evdeki en ağır görevler bana verilirdi. Buradaki ağır görevler mecaz anlamlıdır. Bu sebeple Ceyhan gerçek anlamda olduğu için 5. sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'dır diyoruz. 6. sorumuza geldiğimizde aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmamıştır? Lütfen soru köküne dikkat edelim. Hemen baktığımızda bu yaz geçen seneye göre daha sıcak geçiyor. Geçen seneyle karşılaştırmışız. En sevdiğim yemek mantıdır. Diğer yemeklerle karşılaştırmışız. Ödevimi ancak yarına bitirebilirim dediğimizde burada herhangi bir karşılaştırma göremiyoruz. Denizli'ye baktığımızda tiyatro izlemek sinemadan daha çok keyif veriyor dediğimizde burada bakın tiyatro ile sinemayı karşılaştırmışız. Bu sebeple 6. sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'dır diyoruz. 7. sorumuza geldiğimizde bir öznel nesnel sorusuyla karşılaşıyoruz. Numaralandırılmış cümlelerden hangisi kişisel görüş bildirmektedir? Yani öznel ve nesnel açısından değerlendiriyoruz. Hemen sorumuza baktığımızda ise ilkbahar gelip de bitkiler yeşermeye başlayınca hayvanlar da canlanır. Buraya baktığımızda kıymetli öğrencilerimiz hayvanlar da canlanır diyoruz. Bakalım birçok küçük yaratık kış uykusundan uyandığında taze yapraklara beslenir. Üçe baktığımızda kendileri de bazen acemice başka yırtıcı hayvanlara yem olur. Bu yırtıcılar omurga sırtlar, küçük kuşlar ve böcekçili içerir. Hemen baktığımızda kıymetli öğrencilerimiz burada kendileri de bazen acemice dediği için buraya bir öznellik girmiştir. Diğerlerinde fark ettiyseniz ispatlanabilen, kanıtlanabilen ifadeler olduğu için evet ne diyoruz? 7. sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'dır diyoruz. 8. sorumuza geldiğimizde bir metin türleriyle alakalı bir sorumuz var. Makale bilimsel yazılardı. Hikaye günlük hayatta yaşanmış ya da yaşanabilir olaylardı. Anı unutulmayan kesitti. Mektup ise duygu ve düşüncelerin aktarılmasıydı.
Çok sevgili baba, bir hitapla başlamış, aslında bize büyük bir tiyo vermiş. Geçenlerde bir kez senden korktuğumu öne sürmemin nedenini sormuştun. Genellikle olduğu gibi verecek hiçbir cevap bulamadım. Kısmen tam da sana karşı duyduğum bu korku yüzünden. Kısmen de bu korkuyu gerekçelendirmek üzere konuşurken toparlayabileceğimden çok daha fazla ayrıntı gerektiği için ve şimdi burada sana yazılı bir cevap vermeyi deniyor olsam da bu fazlasıyla eksik kalacaktır. Tabii ki burada bir ne var? Mektup var. Duygu ve düşüncelerin aktarılması söz konusu. 9. sorumuza geldiğimizde numaralanmış cümlelerin hangisinde amaç sonuç anlamı vardır? Amaç sonuç ifadeleri bilirsiniz ki genellikle mak için, mek için şeklinde kullanılır. Hemen yukarıdaki öncüllerimize baktığımızda örümcekler neredeyse her yüzeye yapışabilir. Burada yok. Bunu sağlayan ağ yapmak için dediğimizde bakın mak için, mek için kullandıkları ipektir. Burada var. Bu ipek örümceğin bedenindeki özel bir bez tarafından üretilir. 4. Örümceklerin ipeği hem esnek hem de çelikten bile kat kat sağlamdır dediğimizde bakın Bursa'da amaç sonuç ifadesini görüyoruz. Geldik 10. sorumuza. Bu dizelerde aşağıdaki hangisi yoktur? Özel ad, çoğul ad, cins ad, somut ad. Hemen baktığımızda seyredip balıkların diyoruz. Burada balıkların çoğul ad, Bursa'ya eliyoruz. Işıltılı dünyasını sisli diyoruz mesela bakın. Sisli cins ad gitti. Bir sabah vakti derin sularda, sularda diyoruz bakın somut ad. Özel ada rastlamıyoruz. Bu sebeple 10. sorumuzun doğru cevabı Adana'dır diyoruz. 11. sorumuz bir haleki sorusu. Bu dizelerde aşağıdaki hangisi yoktur diyoruz. Hemen baktığımızda sen orada. Burada bulunma haleki vardır. Bağrına bas en büyük çileyi dediğimizde burada belirtme haleki vardır. Ben burada en büyük çileyi doldurayım. Bağrına dediğimizde burada yönelme haleki var. Bu sebeple ayrılma halekiyle karşılaşmadığımız için bu sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'dır diyoruz. 12'ye geldiğimizde aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı bir isim tamlaması vardır? İsim tamlaması bilirsiniz ki kapının kolu dediğimizde belirtili, kapı kolu dediğimizde belirtisiz, kapı kolunun sürgüsü dediğimizde zincirleme isim tamlamasıdır. Hemen baktığımızda okul gezisine dediğimizde belirtisiz.
Kardeşi balkonun kapısı dediğimizde belirtili. Mahallenin çocukları dediğimizde belirtili. Öğretmenin söyledikleri dediğimizde belirtili isim tamlaması vardır. Bu sebeple farklı olanı istediği için 12. sorumuzun doğru cevabı Adana'dır diyoruz. 13. sorumuz bir sıfat tamlaması sorusu. Sıfat ile ismin bir arada kullanılması bilirsiniz ki sıfat tamlamasını oluşturur. Hemen baktığımızda sağanak yağmur birden bastırdı. Sağanak yağmur diyoruz. Devam edelim. Dışarı çıkarken beyaz şapkasını beyaz şapka ve mor şalını mor şal. Bahçede küçük bir ağaç, küçük bir ağaç. Kırık dalına diyoruz. Kırık dalına üzülüyordu. Canlı derse 10 öğrenci dediğimizde 10 öğrenci. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyoruz. Kıymetli öğrencilerimiz, canlı ders dediğimizde yine ne oldu bakın. 7.'yi de bulduk. Bu sebeple 13. sorumuzun doğru cevabı Denizli'dir diyoruz. 14'e baktığımızda numaralanmış sözcüklerden hangileri zamirdir? İsmin yerine geçen kelimelere biz zamir diyoruz. Bazıları dediğimizde burada ismin yerine geçmiştir zamir. Geyikleri izlemek için her gün buraya dediğimizde bakın buraya bir işaret zamiridir. Bu sebeple cevabımız 1 ve 4 yani Adana'dır diyoruz. 15. sorumuz gerçek anlam mecaz anlamlarla alakalı. Aşağıdaki 6 çizili sözcüklerden hangisinde mecaz anlamıyla kullanılmış bir sözcük yoktur? Hemen baktığımızda anne ve babaya saymak kültürümüzdendir. Anne babayı saymak. Evet, burada ne diyoruz? Kullanılmış. Yani sizi sıkmamak için her şeyi anlatacağım. Burada mecaz anlam kullanılmış. Elinde gazetesi derin düşüncelere dalmışı, derin düşünce mecaz kullanılmış. Sabah vakti ışıldayan güneş içimizi ısıtmıştı. Burada böyle bir şey yok. Bu sebeple 15. sorumuzun doğru cevabı Denizli'dir. 16. sorumuza geldiğimizde aşağıdaki cümlelerin hangisinde sayıların yazımında yanlışlık yapılmamıştır? Anıl az önce 19.30 treniyle Adana'ya gitti. Burada tek nokta kullanılacaktı. Hatalı. Bankadan 3 milyon 500 bin lira para çekti dediğimizde burada herhangi bir hata gözlemiyoruz. İlk kitabı 5000 baskı sattığı için mutluydu. Burada nokta olmalıydı. Evet, yanlış. Kardeşim 4. sınıf öğrencisidir. Hem nokta hem üncü bir arada kullanılmaz. Bu da yanlış tatlım. Bu sebeple 16. sorunun doğru cevabı Bursa'dır diyoruz.
17. sorumuza geldiğimizde aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işareti yanlış kullanılmıştır? Hemen bakıyoruz kıymetli öğrencilerimiz. Nazım diyoruz, özel isme getirilmiş bir çekim eki var. Doğru. Mersinli diyoruz, özel isme getirilmiş bir yapım eki var. Yanlış. Kitabımın ikinci baskısı yapıldı dediğimizde doğru. Van'da dediğimizde özel isme getirilmiş bir çekim eki var. Doğru. Bu sebeple bu sorumuzun doğru cevabı Bursa'dır diyoruz. 18. sorumuza geldiğimizde metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Konusu dediğimizde bilirsiniz ki ne anlatıyor sorusunun cevabıdır. Ne anlatıyor sorusunun cevabını arıyoruz. Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü yani UNESCO tarafından Hacı Bektaş Veli'nin ölümünün 750. yılı nedeniyle bütün dünyada 2021 Hacı Bektaş Veli yılı ilan etti. UNESCO'nun 12-27 Kasım 2019 tarihlerinde gerçekleştirilen 40. Genel Konferansı'nda alınan karar gereğince Hacı Bektaş Veli'nin vefatının yıl dönümünün Azerbaycan, İran, Kuzey Makedonya ve Romanya'nın desteğiyle 2021 UNESCO Anma ve Kutlama Yıl Dönümleri arasına alındığı öğrenildi. Burada bakın dikkatli baktığımızda neyden bahsediyoruz? 2021 yılının Hacı Bektaş Veli yılı ilan edilmesinden bahsediyoruz. Bu sebeple bu sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'dır diyoruz. 19. sorumuz yine öznel nesnellerle alakalı bir sorumuz var. Hemen baktığımızda kıymetli öğrencilerimiz, yeni okulu evine 17 kilometre uzaklıktaydı nesnel bir ifade var. Mehmet Akif okuluna her gün yürüyerek gidip geliyordu nesnel bir ifade var. Bu okulda son derece huzurlu ve mutluydu dediğimizde burada öznel bir ifade var. Tam 13 öğretmeninden ders alıyor dediğimizde nesnel bir ifade var. Bu sebeple 19. sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'dır diyoruz. Evet, 20. sorumuz son sorumuza geldik kıymetli öğrencilerimiz. Kadar sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde cümleye büyüklüğünde anlamı katmıştır? A. Şiirini yazmayı geç saatlere kadar düşündü. Büyüklüğünde değil. Avuç içi kadar para kalıyordu maaşından. Avuç içi büyüklüğünde dediğimizde bakın. Burada evet aradığımız cevap burası bakın. Evet, Akif'in şiirleri kadar dediğimizde büyüklüğün anlamında değil. Cephede 1000 kadar düşmanla karşılaştılar dediğimizde evet, büyüklüğünde anlamında değil. Bu sebeple 20. sorumuzun doğru cevabı Bursa'dır diyoruz. Kıymetli öğrencilerimiz, sizlerle ders işlemek benim için bir zevkti. Faydalı olabileceğine inandığımız bir yazılı çalışmasıyla karşı karşıyaydık. Sınavlarda yüksek not almanız dileğiyle.